Göl maalesef yine boş. Dolmuştu biz gittikten sonra. Haber geldi ama şimdi de boşuna gelmedik. Yine kartal gördük. Bu defa kartal gördük. Yıllardır görülmeyen kartallar. 5 tane kartal gördüm. Gölün neden bulunmadığını mantıklı bir açıklaması var. Göl çok çabuk boşalıyor. Su kalmadığında göl olduğunu anlayamıyorsunuz. Şu ön bir hayli büyük bir göl olabiliyor burası. Önden aşıyormuş tam dolduğunda. Kalıcı bir su kaynağı yok. Yağmur suyu ile doluyor. Takip edeceğiz. Nasipse bir gün dolu olarak da göreceğiz bu gölü. Gerek hayvanlar gerek insanlar için önemli bir sığınak olabilecek bir keherde burası var. Karagöl'ün hemen güneyinde, 100 metre güneyinde. En son Karaahmetlerin konduğu Karagöl'ün keheri gerçekten görmeye değer. 5 gün önce buradan bacak kalınlığında su fışkırıyordu. O da kurumuş. Bu arada şu siyahlıkların hepsinden yağış esnasında, şiddetli yağışlarda su aktığı anlaşılıyor, görülüyor. Burası yurt tutacak bir yer değil. Bir hayli gamlı, gasevetli. Güneş almadığı gibi gökyüzü de görünmüyor. Ama oldukça da dulda bir yer. Rüzgar da almıyor. Galiba o yüzden tercih edilmiş burası. Havada asılı taşlar. Bilen birinden destek almadan Karagöl'ü bulmak neredeyse imkansız.
Kartal sayısı 8'e çıktı. Çok mutlu oldum. Bunların yuvası kalkandaydı önce ama yine bu civarda yuvaları olması lazım. Bu kadar yoğun bulunduklarına göre. Kartallar dolanıyor. Büyük ihtimalle buralarda bir leş var. Meşelerin ne kadar akıllı olduğunu bu meşeden anlayabiliriz. Bir kayanın başında filizlenmiş ama o kayanın toprakla bağlantısı olmadığından ve o kayada beslenemeyeceğini anlayınca kökünü açıktan, kayanın yüzeyinden toprağa kadar ulaştırmış. Yaklaşık 4-5 metre kök atmış ve toprağa ulaşmış.